Sevgili Fenerbahçe taraftarı, 2025-2026 yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.
Teşekkür.
Merhaba sevgili dostlar. Fenerbahçe haberleriyle yine karşınızdayız. Fenerbahçe deplasmanda Kasımpaşa ile karşılaştı. Bugün tüm Fenerbahçe taraftarları olağanüstü seçimli genel kurula odaklanmışken bu maç biraz gündemin gerisinde kaldı. Sayın Saadettin Saran 12.331 oy, Sayın Ali Koç ise 12.114 oy alarak Fenerbahçe'nin 38. Başkanı Steven Saadettin Saran oldu. Kendisini tebrik ediyor ve Fenerbahçe'ye hayırlı olmasını temenni ediyorum. Gelelim maçtan notlara. Domenico Tedesco şu ilk 11 ile başladı. Kalede Ederson, defansta solda Oosterwolde, sağda Nelson Semedo. Defans tandeminde ise Çağlar ve Skriniar'la başladı. Orta sahada Edson Alvarez'in yokluğunda Fred ve İsmail Yüksek oynadı. İleride ise solda Kerem, sağda İrfan Can Kahveci, ortada ise yeni transfer Marco Asensio oynadı. İleride ise El Nesri'nin yokluğunda Anderson Talisca forvette başladı. Fenerbahçe henüz maçın başında 3. dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun asistinde Marco Asensio ceza sahası dışından şık bir golle takımını 1-0 öne geçirdi. Maç karşılıklı hücum aksiyonlarıyla geçse de Kerem ve Oosterwolde bu süreçte net 2 gol pozisyonunda harcadı. 45. dakikada Kasımpaşalı futbolcu Cafu'nun Skriniar'a müdahalesine önce sarı kart veren Oğuzhan Çakır, VAR'dan gelen izleme tavsiyesiyle kararını değiştirdi ve kırmızı kart gösterdi ve ilk yarı 1-0 sona erdi. İkinci yarıya Domenico Tedesco, Fred Bartu Elmas değişikliğiyle başladı. Fenerbahçe'de göze çarpan bir değişiklik de Oosterwolde'nin sol bekte oynaması. Başarılı bir görüntü çizen oyuncuyu bu pozisyonda stoper mevkiinden daha başarılı olacağını da düşünüyorum. Sağda Nelson Semedo ise tüm atak aksiyonlarında aktif olarak bulunuyor. Maçın 60. dakikasında Nelson Semedo ve Talisca oyundan alındı ve Mert Müldür ve El Nesri oyuna dahil oldu. Maçın 63. dakikasında Haris Hajradinovic İrfan Can'ın hatasında Ederson'u avladı ve skoru 1-1'e getirdi. İrfan Can Kahveci maça ilk 11 başlamasına rağmen bekleneni veremedi. Mourinho döneminde oynamıyor diye eleştiriler olsa da Portekizli teknik adamın da bir bildiği varmış diyebiliriz. Nitekim dakika 72'de İrfan Can Kahveci ve Marco Asensio yerine Cenk Tosun ve Szymański oyuna dahil oldu. Bu dakikadan itibaren Fenerbahçe'nin atakları daha çok sol kanattan gelmeye başladı. Yeni başkan Saadettin Saran takımının başındaki ilk maçtan beraberlikle ayrıldı. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı bu maçtan sonra iyice azaldı. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, basın toplantılarından ve maç sonu yorumlardan anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.